Müslüman olduktan sonra malı da efendim güvence altındadır, canı da güvence altındadır. Ama ve hisabum alallah Teala, fakat onun gizlemiş olduğu bir şeyler varsa onun hesabı da Allah'a kalmıştır. Çünkü insanın kalbini, içini biz bilemiyoruz. Çünkü orada ne gizledi, ne sakladı bilemiyoruz. Dolayısıyla biz sadece zahirine bakarız. Müslüman oldum diyorsa eyvallah, o tamam Müslümandır diye Müslüman muamelesi yapıyoruz ona. Ama o sahtekarlık yapmış, bizi kandırmış. Var mıdır böyle insanlar? Vardır. Mesela bu özellikle Osmanlı'nın son dönemlerinde, yani bundan belki de 50-60 sene öncesinde de yaşanan hadise, kitaplarda da bunlar var örnekleri. Adam geliyor, efendim 40 sene 50 sene işte bir yerde imamlık yapıyor. Ondan sonra giderken işte bir yerde karşılaşıyorlar artık havaalanında böyle bir yerde giderken. Ya Ahmet Efendi beni tanıdın mı? Bakıyor böyle sakal yok, bıyık yok, fotoğraf şapka, grand tuvalet, frak mırak bir şeyler giymiş böyle. Ya ben seni çıkartamadım, kimsin? Ya hatırlamadın mı beni ya? Bak senelerdir benim arkamda namaz kılıyordun. Ben falanca caminin imamı falanca hoca. Adam gayrimüslim. Sırf Müslümanları ifsad etmek için, Müslümanların dinini sulandırmak için, yalan yanlış bilgiler vermek için, ifsad etmek için böyle vazife yapmış. Ondan sonra beni de Vatikan'dan çağırıyorlar, görevim bitti diye giden adamlar var. Adam meyhanede. Bunu İhsan Süreyya profesör, tarihçi, onun kitabında orada bir de orada görmüştüm, resimleri de vardı böyle. Adam meyhanede orada içerken sakallı makallı vaziyette, yani işte ben falanca caminin imamıyım diyor. Yani böyle insanlar çıkmış. Gidin namazınızı iade edin, ben senelerdir cünüp cünüp namaz kıldırdım diyen insanlar. Biz bilmiyoruz tabii, değil mi? Zahirine göre hükmediyoruz. Yani bu tür insanlar var. Tabii bu tür insanları tabii devlet araştırır, bakar eder. Onlar artık uluslararası bir güvenlik sorunudur o. Ama nereden geldik buraya? Biz insanların zahirine bakarız, ona göre hüküm veririz. Biz kalbin iç alemini bilmeyiz. Bir insan ben Müslümanım diyorsa eyvallah Müslümandır, ona kafirsin demeyiz.